Evet, şimdi tekrar
Son bir soru geldi hocam şu an. En yukarıya çıkın siteye ve yenileyin. Elif isimli bir bayandan bir soru geldi. Son sorumuz hocam.
Tamam. Şimdi şu ana kadar yazdırılan sorular bitti. Yani yeni bir soru geldi. Onu almak için. Evet. Elif isimli bir dinleyicimiz 23.33'te, yani yakın gönderilmiş bir soru. Bir kadın önemli nedenlerle ikinci evliliğini yapmışsa, birinciden bıraktığı çocuklarına ikinci kocası görüşmelerine onlarla ilgilen izin vermiyorsa bunun dinde yeri nedir? Bir kere ikinci kocası görüşmelerine engel olamaz. Yani mutlaka neticede birinci kocasından da olsa onun çocuklarıdır. Normal bir şekilde görüşebilir, ilgilenebilir. Ancak bu görüşmeler ve ilgilenme kesinlikle kadının ikinci kocasının hizmetlerini engellememesi lazım. Mesela görüşmeleri nasıl yapar? İkinci kocası işteyken yapar. Ama ikinci kocası diyelim ki evde, ikinci kocası ondan hizmet bekliyor. Ben birinci kocamdan olan çocuklarımı görmeye gidiyorum. Olmaz. Yani mutlaka bunu bu şekilde güzelce ayarlamak lazım. Böyle ayarlama olursa zannedersem bir sıkıntı olmaz. Evet muhterem.